Bırakıyorum. Senin kafana goruna. Böyle dili ne o yapıyor bardakla. Basın diyor, üstüne zıplayacağım. Samet, altlar çok e, serin, üstler çok sıcak abi. İ F A'dan herkese selamlar. Yani iş yerinin bereketini kaçıran bir standın önündeyiz. Niye bereketini kaçırdığını söyleyeceğim. Samet'le beraber bu videoyu çekiyoruz. Adamlar şuraya telefon koymuşlar arkadaşlar ve üstünden geçin diye basabilirsiniz. Mesela diyor ki Ulefone, hey step on me, yani şunu istiyorlar benden. Üzerinde de bir şey yok. Gerçekten telefonların kendisi var. Şurada basın diyor, üstüne zıplayacağım. Peki ben bunu neden yapıyorum? Çünkü markanın bir iddiası var. Marka diyor ki biz çok güçlü telefonlar üretiyoruz. Şimdi bu telefonların ne olduğunu sizlere göstereceğim. Gelin izleyelim hep beraber. Şimdi Armor yirmi üç Ultra var arkadaşlar. Şimdi buradaki telefon aslında çift yönlü uydu mesajlaşmayı da sağlıyor. Yani olay sadece sağlam bir telefon değil. Çok acayip markalar var, acayip modeller var. Şimdi bu çift yönlü uydu mesajlaşma hayatınızı kurtarabiliyor. Yani ben bunları daha önceden anlattığımda hemen Türkiye'den birçok kişi bana mesaj yazmıştı. Demişti ki abi biz bu telefonları Türkiye'de bulabilir miyiz? Ben de arkadaşlara sordum. Onlar da dediler ki evet, Türkiye'de bu telefonları kullanabilirsiniz, çalışıyor. Şimdi diyelim ki bir çiftliktesiniz, bir yayladasınız, cep telefonu, baz istasyonu yok ama ne oluyor arkadaşlar? Bu telefonu aldığınızda çift yönlü bir haberleşme olabiliyor. Yani işin uydudan haberleşme kısmı bile sadece bu telefonları elde etmek için bence yeterli bir sebep. Ama bu markanın daha farklı özellikleri var. Mesela şu anda görüyorsunuz kayıt yapıyor ve zaten önemli olan kaydın süresi, yani iki saattir bu telefon suyun altında. Bu gerçekten muazzam bir değer. Yani o bizim incelediğimiz telefonlarda ne var? Suya dayanıklı, toza dayanıklı. iki saattir suyun altında. Onunla beraber ne oluyor? Şuraya buz da koymuşlar. İşte buradaki buz acıyı azaltır mı diye düşünenler olabilir. Arkadaşlar buradaki buz da yine telefonları içine atmak için, hatta aralarında bir telefon olabilir mi? Buna koymamışlar ama sorun yok. Şurada da kumun içerisinde bir tane telefon görüyorsunuz. Şimdi Samet'le beraber ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık standları dolaşacağız. Çünkü acayip modeller var. Mesela bu Armor yirmi üç Ultra. Şimdi gel abi yakından yaklaş bu telefona. Arkadaşlar bu telefonun sadece olayı uydu değil.
Neden? Çünkü bu telefonda MediaTek Dimensity seksen yirmi beş G işlemci var. Yani bu işlemci bir amiral gemisi telefonda olabilecek işlemcilerden bir tanesi. Onu söylemiş olalım. on iki gigabayt RAM var. on iki gigabayt bir de dahili RAM de ekleyebiliyorsunuz. iki yüz elli altı gigabayt da hafızası var arkadaşlar. Ön kamera elli megapiksel. Şöyle kendimizi çekeyim Samet'le beraber. Evet, çektim. Aa, portre çekmişiz hem de. Görmüş olduğunuz gibi şurada hemen Google bizi koruyor. Ne yap, nasıl bir koruyor ben anlayamadım. Çektiğim fotoğrafı izleyemedim ama hani içerisinde gerçekten çok iyi kameralar var. elli megapiksel, elli megapiksel, altmış dört megapiksel ve sekiz megapiksel olmak üzere dört tane kamera da arkada var. Yani olay sadece çok sağlam bir telefon değil. Olay sadece uydudan haberleşen bir telefon değil. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da sağlam bir telefon. Hatta işletim sistemi de Android on üç arkadaşlar. Hızlı şarj olabiliyor. yüz yirmi wattla şarj olabiliyor. Şimdi bundaki batarya dört bin dokuz yüz elli miliamper ama bu küçük. Niye küçük? Başka modellerde var. Onları da göstereceğim. <laughs> Şimdi Samet diyor ki onun sesi gelmeyebilir. Gel abi gel diyor. yirmi iki bin miliampere gel diyor. Arkadaşlar yani şunu alıp sonrasında şunu diyebilirsiniz. Senin kafana goruna. Senin kafana goruna. Böyle dili ne o yapıyor bardakla vuran. Hayır hayır, bir tane daha vardı abi. Kafasında bardak falan kırmıştı. Unuttum yani, neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir batarya var. Şimdi bataryanın boyutunu söylüyorum, yirmi iki bin miliamper. Abi yirmi iki bin miliamper. Bu arada bana yirmi iki bin miliamperlik bir tane power bank verseler bundan daha ağır olur diye tahmin ediyorum. Ama bunun içerisinde hem o yirmi iki bin miliamperlik pil var hem de telefonun kendisi var. Peki şöyle birazcık yakından göster abi. Şimdi buradaki telefonda özelliklerini anlatayım. altı nokta yetmiş sekiz inçlik bir ekran var. Full H D ama yüz yirmi hertz. Yani o da çok enteresan. İçerisinde de MediaTek Helio G doksan altı işlemci var arkadaşlar. Burada remote kontrol var. Uzaktan kontrol de yapabiliyor. on altı megapiksel ön kamera var. altmış dört altmış dört olmak üzere iki tane de arka kamerası var. Bu arada yirmi iki bin miliamperi ben nasıl şarj edeceğim derseniz cevap tabii ki hızlı şarj. Hızlı şarj konusunda da şöyle bir durum var. altmış altı wattlık bir e, adaptörle hızlı şarj olabiliyor. Şimdi bu yirmi iki bin miliamper ne anlama geliyor? Yani bu telefonu aldın, gittin sen bir yere, bir hafta bu telefonun bataryası ne olacak vesaire hiç düşünmene gerek yok. Bir de e, şu arka tarafta ışık da var arkadaşlar. Buradaki ışık da, yani buradaki flash da yine bizim işimize yarıyor. Özellikle outdoor bir yerdeyseniz yine bu yardımcı olabiliyor. Ya çok enteresan özellikler var. E, işte bu Armor yirmi dörttü. Mesela öyle bir tane telefon var ki O da ses çıkarıyor. Olayı şu arkadaşlar. Diyorlar ki bir yerde kayboldun ama etrafına da haber vermen gerekiyor. yüz yirmi iki desibellik bir ses çıkartabiliyor. Bu gerçekten çok büyük bir gürültü kaynağı anlamına geliyor. Bir de arka tarafta R G B ışık var. Hatta şöyle göstereyim. Allah'tan onu gösterebiliyoruz. Şuradaki hoparlörden de acayip bir ses çıkıyor arkadaşlar. Tüm bunlar ne için? Tüm bunlar hani böyle şehirden uzak, medeniyetten biraz uzak bir yerdesiniz. Belki bu bir şantiye olabilir, bu bir yayla olabilir, bu bir çiftlik olabilir. Buralarda haberleşmek için, hatta yardım talep etmek için kullanabileceğiniz telefonlar burada var. Ve hakikaten bu arkadaşlar telefonlarına çok güveniyor. Olay sadece telefon da değil, burada tablet de var. Mesela şu anda elimde bir tablet var. Bu tablet de yine böyle tutulabiliyor. Diyelim ki bıraktım ki şu anda burası halı değil, bırakıyorum. <laughs> Etraftakiler biraz gerildi. Şimdi bakın arkadaşlar, herhangi bir sorun yok. Yani adamlar hakikaten çok sağlam cihazlar yapıyorlar. Bir de son bir şey daha göstereceğim. O da şu anda elimde görmüş olduğunuz ısı ölçen bir telefon. Şimdi bakalım bir telefonda en çok ısınan yerler nere? Şöyle karşımda bir telefon var. En çok ısınan bölge işlemcinin olduğu yer. Şurada kameranın olduğu bir yer var. Yukarıda da sub denen bir kısım var. Tablet, bu tablet bayağı ısınmış ya. Cayır cayır yanıyor. Bir de Samet'imi göstereyim. Allah! Samet fotoğrafını çekiyor mu abi? Arkadaşlar bu da alev alev yanan Samet kardeşimizin fotoğrafı. Samet, altlar çok e, serin, üstler çok sıcak abi. Senin üstleri bir soğutmamız lazım. O işe de bakacağız. Geldik videonun sonuna. Gerçekten çok enteresan bir marka. İşte insanların böyle şeye ihtiyacı var. O nedenle böyle çözümler üretiliyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu telefonlar hakkında lütfen yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.